İlk oyunumuz Terminal Terror. Terminal Terror. Terminal Terror. Bilmiyorum. Evet, otobüs durağındayım. Vücudumu görebiliyorum. Çok tuhaf bir şey genel olarak. Otobüs istasyonu yalnızım. Telefon elinde. Benim otobüsüm 20 dakikası var diyor. Korkunç bir hava demeyeceğim. Kız arkadaş yok. What does my life come to? Evet. Otobüs imkansız 20 dakika olan ses geliyor. Otobüsün gelmesine 20 dakika vardı. Birisi mi geliyor lan? Ben solunda ses duyuyorum. Araba geçti. Soldan hala ses geliyor. Ha, geliyor. Sonunda lan. Ses geliyor bana. Oturma kalk. Kalk, defol git lan buradan. Oturma lan. Piçe bak. Pardon efendim. Ha, okusaydım keşke. Otobüsün dakikasını sordu büyük ihtimalle. ISK 3 dakika sonra geliyor. O, tamam, teşekkür ederim. Kimin ki bu? Adam kayboldu. Eski adam. Eski adam? Eski adam ne ya? Yaşlı adam. Hi. Ayıp oluyor. Ben böyle sabit kaldığım yerlerden. Yerlerde olan oyunda da çok korkuyorum ya. Şu an niye mesela burada sabit sabit bekliyorum ki ben? Kamera bu arada fazla tepe bakıyorum. Kameram hala yamuk. Otobüs boş. Biniyorum. Kamera niye yamuk ya? İşim geldi, işeme gitmeli. Ben 8 dakika bunun için mi bekledim ya? VHS Paradise. Yani VHS cenneti. Ben burada çalışıyor muyum? Harita güzel bu arada. Evet, ben burada çalışıyorum. Ve ben burayı 20 farklı önde gördüm. Hatta burası tuvalet. Burada kapı var. Evet. Burası bodrum. Mutfak falan var. Sol taraf. Ben burayı gördüm ya. Bilgisayara açarak bir şey diyordu. Bundan bahsediyordu. Evet.
Çok sesli bilgisayar. Biri geldi. Hoş geldiniz efendim. Adım mı lan o? Bu bilgisayar çok sesli amına. Çeviremedim. Kapı. Açıl kapı. Açıl kapı. Kaseti mi çaldı? Kasetimi çaldım yoksa çalmadım gitti mi? Ne oldu ya? Biri daha geldi. O nasıl tip lan? Çalarsan ağzına vururum. Bay bay. Ha gelme lan buraya. Ha burada kasa var. Ha. Onlardan izlemek için bir tane kasetmiş. Film. Hoş geldin. Aldı. İnceliyor. Hala inceliyor.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Çaldı gidiyor. Bak. Ben bunların ne yapacağım? Bunlar bayağı çalıyor. Elişe bak Allah'ım. Kovulacağım az sonra. Evet. Sen de mi çalacağından bir şey. Bu Allah'tan bir çalacağım ben. Filmi 3 günlük kiralayacağım diyor. 4 dolar. Here you go. My son will love this kid. Benim çocuğum hediyeyi sevecek diyor. Çocuğuna hediye mi vereceksin? Do you think buy the movie instead of renting? No, he's watching movie the first day and then completely forget about film. Haha. He's 12 years old love. O 10 yaşında ve 11 yaşında ve aksiyon filmini seviyor. Take the first. Parasını öde diyor. Sen de mi çalacaksın? Yok. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hamiz dayı? Seksi macera mı? Bunu alacak mısın? Kiralayacak mısın? Alacağım. Okey. 20 dolar. Yok. Param burada. Aa. Bir. Customer. The at my nice guy. I'm Robert. Gör. Geç geç geç. Vardiyam bitti, artık filmi izleyebilirim. Orada. Tamam, okey. Anlamıyorum ben bunları. Tavşanı seksi macera. Hayır. Tavşan bizi